Günaydın. <laughs> Uyanır uyanmaz hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyerek hayatınızdaki kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı şimdinize davet edebilirsiniz. Her alanınıza davet edebilirsiniz. Bunu sayısızca söyleyebilirsiniz. Bu bir seçim ve siz neyi seçiyorsunuz? Onun dışında benimle ilgili özel, güzel, eşsiz olan, mucizevi olan, henüz idrak etmediğim, fark ederek alıp kabul etmediğim, şimdi neleri algılayabilir, bilebilir, olabilir ve alıp kabul edebilirim? Bunu algılamam, bilmem, olmam ve alıp kabul edebilmem için şimdi ne gerekecek? Ve buna izin vermeyen her şeyi iptal ediyorum diyebilirsiniz. Bunu her şeye yapabilirsiniz.